Cümleten selamün aleyküm sevgili izleyicilerim.
Merhaba.
<laughs> Nurdan komşumun evindeyim ben bugün. Hepinize selam olsun.
Selamlar.
Nurtence İşler kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Komşuma ekmek yapacak. Ben de onu çekeceğim bugün bakalım. İzin verdi bana. <laughs> Zaten tanıyorsunuz komşularımın çoğunu. Birlikte ikimiz o mayalamışmış hamuru. Aşağıda oturukana söyledi. Birlikte çekim yapacağız. Bakalım neler yapacak. Görüşelim az sonra. Şöyle bakın sevgili izleyicilerim. Komşum iki çeşit hamur yoğurmuş. Ayrı ayrı mı bunlar?
Bu ayrı. Bu sade yoğurt, süt, yumurta, yağ var. Ama azar azar, öyle çok değil.
He.
Yani pasta kıvamında değil yani. Bohça değil.
He.
Sade içinde Yumuşak olsun diye.
Yumuşak olsun.
Simit şeklinde yapacağız. Buna da karbonat kattım.
Sade bu da
Maya da var, içinde karbonat da var.
Başka süt, yoğurt falan aynı.
Aynı. Bunun malzemesini aldım. Buraya koydum biraz yoğurunca.
He.
Sonra unla onu hallettim.
Azıcık karbonat kattım.
Hallettim, he.
Tamam. İki çeşit hamur yoğurmuş.
Şimdi küçük küçük bezeler yapacağız. Simit şeklinde.
Simit yapacağımış yani. Onları kendisi köyde mi yapıyordun?
Köyde aslında bu taş fırınlarda olur.
He tabii.
Ama burada bulamadığımız şeyinden tepsilerde yapacağım.
Fırına vereceğim.
Fırına vereceğim.
Kız senin esranın varmış bak. Bu kimden kaldı?
Esra.
Kayınlandan mı yoksa?
Kendimi.
Ha.
Çok önceden, yeni evlendiğim zamandan.
Şimdi yoktu ki bu var mı ki bunlarda?
Hiç bilmiyorum. Olabilir belki bu panayırlarda falan, Gevende panayırlarında falan olabilir.
Hani eskilerimizde var da bizde falan annemin, kaynamın falan var da bizde yok yani, benim falan yok.
İyi oluyor ama ben seviyorum onu kullanmasını.
Plastik. Ha, buna hamur falan yapışmıyor ya.
Evet.
Şöyle bezelerini tutuyor, pazılarını.
Evet. Ses çıkartıyor.
Şuraya itsen o da dolabı zedelerse.
Masa şey.
Şunu şey yapalım, dolabı zedeler.
Siz de bilirsin. Siz de 10 kere şey diyorsun. Böyle böyle.
Bugünkü videom Nurdan komşumdan olacak. Hamur dedi yapacağım ben, aşağıda oturuyorduk. Eve çıkıyorsun dedi. O zaman ben de dedim seni çekeyim, videom yok dedim.
Evet. Bir de bunları denersiniz. Güzel olur.
Tamamen he, siz de deneyin. Tamamen şey oldu yani, spontane gelişti.
Evet.
Fazla büyük mü edeyim?
Şöyle önce çığırdukların önünde dursun. Arkaya. Ben gari senin şeyini bilmiyorum. Büyüğünü, küçüğünü.
Ben
Bu tamamen sendeyiz yani.
aslında şey değil de tepsiye biraz aldırabilirim. Şu şekilde yapıyorum.
Mayası He.
Heh. Böyle.
İyiymiş kız, kolaymış vallahi.
Biz köylerde böyle yaparız, fırınlara koyarız.
He.
Böyle bu şekilde, bu şekilde.
Burada mayası gelecek mi biraz?
Yok, tepsiye koyacağım ben şimdi onları da.
Tepside gel. He, tepsi mayası gel.
Tepsimi yağlamadım.
Tepsi mayası gelecek. Şöyle tepsimiz de büyük.
Biraz daha ince yapıyorum ki kabarması şey yapsın.
O zaman sen onu şuna koy istersen. O daha büyük gibi geldi bana.
Ona mı koyayım? Bunu bir yağlayayım ben.
İyi, en son şey yaparken koyarsın. Şimdi elini sürünce tekrar.
Öyle mi edeyim? Hepsini yapayım da.
He, he, he. Şimdi elini yağ şey olur.
Bir de bu karbonatlıyı da başka bir şekilde yapalım.
He, onu da başka türlü yapacağım.
Şu tarafını koyayım da o tarafını çeviriver. Tersine gelsin.
Şöyle. Ortasına, pazının ortasına dur. Öbürünü yavaş yavaş yapalım burada.
Göstereyim.
Şöyle.
Şunu az bir un atıyorum. Elim yapışmasın diye. Önce şöyle şöyle çeviriyorum.
Açıyor zaten, değil mi?
Sonra elimle inceltiyorum. Böyle yavaş yavaş.
Susam falan sürecek misin?
Aslında güzel olur.
Tamam, ben sana götürüvereyim susam.
Heh. Var var.
Var mı?
Var susam. Derya'dan ver dedi. Bak buna nasip olacak.
Ha. Hepsini aynı yapacağım.
Hepsini ha bu şekilde bu şekilde.
Şöyle bir daha baksınlar. Sen onun hepsini, biz bunun hepsini yapalım sevgili izleyicilerim. Üstüne ne sürüyor? Pişirirken onlara da göstereyim size.
Şunu da şeklini ben bunu koy.
Dur onu yapalım. Şöyle ikinci tepsiye geçtik sevgili izleyicilerim. Bu karbonatlı olan, her şeyi içine katmış. Maya da var, sade az da karbonat katmış. Kabartma tozu mu karbonat mı?
Karbonat.
Karbonat.
Tat versin diye değişik bir tat oluyor. Güzel oluyor.
Ha, daha iyi kabarıyormuş.
Bu şekilde.
Şöyle bunu tam simit şeklinde yapıyoruz.
Biraz su atayım.
Uzat. Durarken çekiyor hamur öyle verdi dur. Şöyle aynı fırınlardaki simit gibi Çok basit. Karbonatlı denen, ben de hiç denemedim. Oralar kat kat ayrılacak, şey yapacak pişerken. Tamam. Şöyle bakın. Aynı pastane fırınlardaki simitli gibi. İki ucundan tutuyorum, birini doluyor.
Şurası kalın olmasın değil mi? Şöyle.
Hı. Tamam. Bir tane daha yap.
Şöyle ediver.
Şöyle tepsimizi dolduralım. Üstlerine şeylerini sürerken yumurtasını falan <laughs> Nurten hala yapıyor. Şöyle üstlerine Bir kaşık yoğurt, bir tane yumurtanın sade sarısı mı?
Bir kaşık yoğurt şöyle.
Hepsi var.
Bu iki yumurta sarısı.
Ha.
İkisini de buna katayım, hepsini öyle mi yapayım?
Kat, bir şey olmaz ki.
Öyle. Ben kapıya bir bakayım. Böyle yoğurtla, bir kaşık yoğurtla iki tane yumurta sarısını.
İster iki yaparlar, ister bir yaptıkları şeyine göre, malzemesine göre.
İster bir o malzemeye göre. Malzeme bu benim daha burada şeyde çok.
Yoğurt kokusu çıkmasın, aman yumurta kokusu olmasın diye bir kaşık yoğurt kattı.
Yumurtanın kokusu olmasın diye.
Hem de daha çok kızartıyor şey yoğurt.
Az da yağ atsak mıydı? Güzel olur muydu?
Ha, az bir damla, az bir damla kat, parlak olur. Üstlerine süreceğim hepsini.
Şu şekilde, şu şekilde.
Böyle salça falan da sürerdik ya.
Şey, salçadan çok bizim şey yaparlar.
Biliyor musun?
Bilmiyorum onu gördünüz mü hiç? Suyla unu karıştırıp pişiriyorlar. Közün yanında közde oluyor. Közün kenarında pişiriyorlar o şeyi.
Cıvıkça değil mi?
Cıvıkça onu pişiriyorlar unu suyla sade. Üstüne unu çalarlar.
Kokmasın diye demek ki.
He, çok da güzel olur. Nasıl da kızartıyorsa kızartıyor o şekilde bir şey.
Şöyle hepsini
İşler kızartsın.
yağlayacağım.
Böyle fırında bakalım.
Bizim meşhur buranın fırınları.
Doğu fırın diye geçer.
Seninki kaçlık bu? 65'lik.
65'lik.
Tepsimizin yarısı şey simit, fırın simidi, yarısı köy simidi.
Köy simidi.
Büyük olduğu için tepsi. Önce bunu yapmalıymışım. Fırın kızgın ya, çabuk pişer. Daha 3 tepsi oldu değil mi?
He.
Biri pişti, biri de burada. Biri burada.
Ben o kadar çıkacağını şey etmediydim. Gerçi simit oldu. Yer çok kaplıyor ya.
Hı. Sen şu şey büyüyormuş, iyiymiş. Şey fırçası alıyorlar. Boya fırçalarının küçüğünü.
Köylerde onlarla yapıyorlar.
Asıl iyi, hiçbir yere sürmeden alacağım değil mi?
He, ilk kullandığım bundan kullanıyor.
İyi, o da yeti bari.
Ama da yetsin getiremeyeceğim gibi.
Çok mu sürüyor?
Yoğurt şeydi böyle akıtıverim biraz.
He, he, he.
Ona da. Karbonatlı nasıl olacak bakalım. Ben de merak ediyorum. Hani yiyorduk eskiden, lezzetli oluyordu da.
Şunlara susam atacağım.
Atacağım.
Sadece şey simitlere, fırın simitlerine atacağım. Mesela böldün mü
Böldüm, eline sağlık, çok güzel olmuş.
simitleri?
Güzel olmuş.
Senin hanımın eline <laughs> sağlık, o yaptı.
Ya İkinizin de eline sağlık.
O yaptı vallahi.
Tadı iyi, lezzeti iyi.
Hangini böldü?
Sen de yardım ediverdin.
Şunu böldü.
Ha.
Şunu da böleydi.
Tamam. Yok yok yok. Yeter.
O karbonatlı onu yemez
Güzel.
He.
herhalde. Bak bunun içi daha
Sen böl Nurdan bakayım.
Güzel olmuş.
fosfos olmuş.
Ona da bak. İki çeşit simitle.
Dur şurada.
Ne haber bunlar?
Şu köy simidi. Bunların aslında şey fırınında yapıyorlarmış.
Bak şöyle. Bu karbonatlı bak.
Bu da karbonatlı.
Şöyle belli içinden.
He, sarı.
Sarı sarı. Ona.
Şu beyaz.
O he. İçinde burada karbonat var.
Karbonat sarı.
Dur sen de bir bak tadına. Çok şu.
Vallahi biz yedik aslında.
Çok gelen ya. Bu çayla güzel gider. Hemen yiyeceğim onu.
Hmm.
Bu sona kalmayacak. Şunları buzluğa koy. Sıcak sıcak sonradan ye.
İkisi de gayet güzel olmuş vallahi. Tam tadı tuzu hepsi biz yedik sevgili izleyicilerim.
Denen yani.
Denen köy şeyi bir.
He, köy simitiymiş. Aslında bunu şey fırında yapıyorlar.
Taş fırınlarda, ateşte.
Taş fırında yapıyorlar da burada şeyde pişirdik. Tepside pişirdik. Fırında pişirdik. Davul fırında bizim buranın.
Evet.
Nurdan komşumun eline sağlık.
Afiyet olsun.
Beğendiyseniz he,
Deneyenlerin hepsi afiyet olur inşallah.
Bay bay et.
Hadi.
Kanalımda
Nurtence'ye kayıt olmayı unutma. <laughs> Abone olmayı unutma.
<laughs> Abone olmayı unutma. Yorum yapmayı, beğeni butonuna basmayı.
Yorum yapmayı,
Nurdan'ın da eline sağlık. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.